Aracımıza on beş gün önce Guinness Rekorlar kitabından teklif geldi. Toplamda üç yüz altmış tane yirmi beş santim midbass var. iki yüz elli altı tane on üç santim tweeter, yüz yirmi altı tane horn tweeter, otuz iki tane horn driver'ımız var.
Erol abi, öncelikle sound fuarınız hayırlı olsun. Sound yarışmanız hayırlı olsun abi.
Teşekkür ederiz.
Abi e, burada çok güzel bir tırımız var. E, bu tır hakkında bize bilgi verir misin?
Tabii kısaca e, bu aracımızı hazırlayan Sessizsound ailesine, Türkiye'ye böyle bir güzel e, ve başarılı bir iş çıkarttıkları için ayrıca teşekkür ediyoruz. Ve bu tırda tüm emeği geçen kardeşlerimize de sonsuz teşekkürler. Ve bu kardeşlerimize de e, emekli yani emeklerinin karşılığını almaları dileklerimle sonsuz başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abi, teşekkür ederim.
Antalya'da da ilk açılışını yaptığınız için ayrıca teşekkür ederim.
Antalya'da ilk açılışımız bu. Tırın daha doğrusu ilk açılışı. Daha önceden gideceğimiz yerler vardı ama Erol Üstadım burada açılmasını istediği için ilk defa Akdeniz bölgesinde Antalya'da ilk açılışımızı yaptık. Bundan sonraki ee, bu yıl altı tane daha çıkacağımız yer var. iki bin yirmi altıda hemen hemen Türkiye'nin tüm illerinde göreceğiz bu aracı.
Abi kısaca kendini bize bir tanıtabilir misin?
İsmim Emrah Suda, Sessiz Sound firmamızın adı. Beş kardeşiz. Beraber çalıştığımız bir firma. Kardeş firması diyelim. iki bin yirmi yılından beri böyle bir projemiz vardı. Ee, çünkü en son Transporter yapmıştık. Onun üstüne tavan çıktık. Türkiye'de bir ilki yapmıştık. Ondan sonra işin son raglesi bu. Dedik bunu yapalım. En son noktayı da bununla beraber bitirdik. Aracımıza on beş gün önce Guinness Rekorlar kitabından teklif geldi. Hoparlör sayısı olarak şu an dünyada en yüksek bunda var. Önümüzdeki bir, bir buçuk ay içinde de Guinness Rekorlar kitabına plakamız ve firma ismimiz yazılacaktır. Bu şekilde güzel bir proje çıktı. Daha doğrusu ben bu kadar beklemiyordum. Beklentilerimin çok çok üstünde oldu. Teşekkür ederim.
Abi tırda kullandığınız şeyler hakkında bize ufak bir bilgi verebilir misin?
Tırda kullandığımız midrange'ler, basslar, tweeter'ler, amfiler, ondan sonra şarj dinamoları komple kendimize ait olan Defak Bass marka. Bu yıl Türkiye'ye getirdik. Üst segment cihazlar. Kendi markamızdan yaptık. Güzel de bir başarılı cihaz oldu.
Şimdi abi dedin ki Guinness Rekorlar kitabına gireceğiz hoparlör sayısından dolayı. Abi bu tırda kaç tane hoparlör var?
Toplamda üç yüz altmış tane yirmi beş santim midbass var. iki yüz elli altı tane on üç santim tweeter, yüz yirmi altı tane horn tweeter, otuz iki tane horn driver'ımız var. Bunlarla beraber altmış dört tane iki bin R M S subwoofer'ımız var. Toplamda bu sistemi besleyen, arkada oda var, şimdi birazdan oradan video çekimi yaparız. doksan tane de amfimiz var.
Yani kısacası sanatçıların sahne kurdurmadan konser verebileceği bir tır yapmışsınız abi siz.
Evet, doğrudur. Ee, dün akşam zaten Begüm Polat'ın sahnesi vardı. Begüm Hanım da e, takdir etti, teşekkür etti. O kadar sahne aldım dedi ama ilk defasını böyle görüyorum. Bu kadar yüksek ses ve profesyonel olduğunu görüyorum. Tırımızın en güzel şeyi de şu. Yani bir yere sahneye gittiğimizde biz bu sistemi komple kurmamız on dakika. Diğer sahnelerde mesela adamlar bir geliyor dört saat beş saat sistemi kurmaya uğraşıyor. Bizde her şey e, tuşla yönetildiğinde on dakika içinde tamamını kurup çıkabiliyoruz.
Peki abi ilerleyen günlerde e, atıyorum açık hava gibi sizin de böyle Antalya'da konserlerinizi görebilir miyiz?
Evet, Antalya ve Türkiye'nin tüm illerinde bu şekilde bu aracı göreceğiz. Hatta önümüzdeki ay Ordu'da bir beach party var. Bugün onlarla görüştük. Önümüzdeki ay Ordu'dayız, partideyiz.
Peki abi e, buradan modifiye merakı olan gençlere, e, ses sistemi merakı olan gençlere siz iki büyük ustam e, önereceğiniz veya mesajlarınız var mıdır? Bunlar nelerdir?
Ya bu bir hastalık. Vazgeçemez kimse. Öyle söyleyeyim.
Frekans. İnsan yaşamı frekanstan oluşuyor. İnsan bedeni devam ettiği sürece elbette ki bu bizleri de etkileyen, içine alan müzik her zaman var olacaktır.
Peki abi, bunların bir cezaları var, bir yaptırımları var. Bunlar için düşünceleriniz nelerdir? Biz gençler olarak e, sokaklarda son ses müzikle gezemiyoruz veya modifiyeli araçlara binemiyoruz, modifiyeli motorlara binemiyoruz. Bunun için bir mesajınız var mıdır yoksa razı mı gelmek zorundayız bunlara?
Ya aslında Türkiye'de öyle çok yüksek bir e, cezalar yok. Şöyle söyleyeyim, e, geçen hayatta televizyonda bir yayınlanmıştı, otuz üç bin lira işte cezası var falan. O şu şekilde, yani iş yerleri için. Normalde bir araçta yüksek sesle müzik dinlemenin cezası dokuz yüz doksan üç T L. Bunu on beş gün içinde yatırdığınızda zaten altı yüz T L'ye düşüyor. Yani evet, biz buradan gençlere şunu diyoruz. Ara sokaklarda açmayın. Evinde engelli hastası olan var. Hastane yakınlarında açanlar var. Kesinlikle ben bunlara, ben bu işi yaptığım halde kızıyorum. Evet, burada son sesinizi açın ya da bir ana caddede ya da işte kimsenin rahatsız olmayacağı bir yerlerde açabilirsiniz ama ara sokaklarda çok yüksek ses, evet sıkıntılı. Bugün senin de hastan olabilir, benim de hastam olabilir. Gecenin ikisinde, üçünde, gündüz yine bir şey olmaz. Gündüz açabilir ama gecenin ikisinde son ses müzikle ara sokakta geçmek çok etik olmuyor.
Evet. Çevre kirliliği açısından hoş bir şey değil.
Evet, çünkü insanların eşref ve eşek saati tutturamadığımız için kimisi sinirleniyor, kimisi gençtir diyor, sakin kalıyor. O yüzden iş çok farklı yerlere de gidebiliyor.
Bunlar da Emrah'ın söylediği gibi yani olması gerektiği zamanlarda, olması gerektiği şekilde ama caddelerde yüksek sesle e, dolaşmak, Emrah kardeşimizin söylediği gibi yani pek etik kurallar değil. Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Evet, bir nevi aslında caddelerde dolaşabiliriz. İnsanları çok rahatsız etmeden ama tabii bu gece ikide değil. Gece ikiden sonra bir aracın orijinal müzik sistemini de açsanız beşinci katta oturan bir insan rahatsız olabiliyor. Evde Esra müzik sistemi koyduysa evi siz düşünün.
Abi çok teşekkür ederim beni misafir ettiğiniz için.
Rica ederim.
Varsa dilekleriniz, temennileriniz Antalya'dan, Antalyalı gençlerden onları dile getirirseniz sevinirim abi.
Teşekkür ederim. Yani bu tarz etkinliklerde e, düsturlu yaklaşmaları, medeni şekilde empati yeteneğini geliştiren insanlar için e, çok daha faydalı olacağını söylüyorum. Çünkü e, niye? İnsanların da pozitif enerjiye ihtiyaçları var.
E, buradaki müzik insanlara coşku verdiği gibi tabii ki de sağlık açısından da e, pozitif yönleri var. Ama arzu ederiz ki hiçbir kardeşimizin cadde ve sokaklarda e, rahatsız edici boyutta dolaşmamaları, araçların trafiğe e, tehlikeye sokacak şekilde kullanmamaları, e, yüksek ses her zaman araçta kontrolü kaybettirebilir. Bu da bir gerçek. E, yani bunlara dikkat etmelerini e, rica ediyoruz.
Katılıyorum Erol Usta'ma.
Abi çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.